Keyfin nasıl?
Ustayı çok üzüldüm reis.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yıldıray'ı tanıyor musun?
Kuyumcu.
Aynı zamanda posta güvercini. Kirve ile ilgili en iyi havadisleri bilenlerden biri. Kirve işlerini karısının üzerinden hallediyormuş.
Birkaç dakika özel konuşalım. Adamı bayağı hırpalamışsınız.
Vücudundaki altın oranı düşmüş. Malum kuyumcu. Biz de biraz takviye yaptık.
Tatar, bizim kadınla kuyumcuyla ne işimiz var? Adamı bulamıyoruz, gidip karısına mı çökeceğiz?
Adamı bulmak mevzu değil. Önce rezil edeceğiz, sonra alemde ezilecek. Kendi ayaklarıyla gelip onu öldürmem için bana yalvaracak.
Bir eteklikte kirveye mi giydireceksin?
Kirvenin arkasında çok güçlü yabancı devletler ve istihbaratlar var Ömer. İşlerine yaradığı sürece kirveye bir şey giydirmemize izin vermezler.
Uyuşturucu işini diyorsan gevaşlıyı umursayan çıkmadı.
Uyuşturucunun yakalanması onların umurlarında değil. Ama karşılığında giden altın bir devletin bekasını tayin ediyor. Eğer kirve o altını gönderemezse zerre kadar gücü kalmaz.
Anladım. O zaman kirvenin gücünü biraz budayalım. Madem gözünü altın bürümüş, gözünü altına boğalım da gözü doysun.